Herkese selamlar. Bugün iki bin yirmi dört yaz transfer sezonunda futbolcu transferlerinden söz edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İlk olarak transferi kesinleşmiş futbolculardan başlayalım. Crystal Palace'ın yirmi iki yaşındaki yıldız kanat oyuncusu Michael Olise Bayern'e katılacak. Kulüpler anlaştı ve Olise sağlık testlerinden geçti. Transfer resmi olarak önümüzdeki hafta açıklanacak ancak transferin kesinleştiğini tüm dünya basını biliyor. Bayern'de bu kanat transferiyle beraber Gnabry ve Coman satış listesine kondu. İkisiyle de ilgilenen kulüpler var ama henüz resmiyete kavuşan bir teklif yok. Coman ile eski takımı Paris Saint-Germain'in ilgilendiği yönünde söylentiler var ancak ne kadar ciddi veyahut da transfer olabilir mi ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz. Bu sezon Dortmund'da harikalar yaratan sol bek Ian Maatsen resmi olarak Aston Villa'ya katıldı. Oyuncu Dortmund'da kiralık olarak forma giyiyordu ve bonservisi Chelsea'nin elindeydi biliyorsunuz ki. Transfer kırk dört buçuk milyon euro bonservis bedeliyle bir Temmuz'da gerçekleşecek ve Ian Maatsen yeni takımına katılacak bir Temmuz'da. Mbappe'yi zaten biliyorsunuz <laughs> Paris Saint-Germain'den bedelsiz olarak ayrıldı ve Real Madrid'de imza attı. Önümüzdeki sezon İspanya'da neler yapacağını herkes merak ediyor. Fenerbahçe'nin yedek golcüsü Michy Batshuayi henüz resmiyete kavuşmasa da bir Temmuz'da şok bir hamleyle Galatasaray'a imza atacak ve önümüzdeki sezon Galatasaray forması giyecek. Bu transferle beraber Batshuayi Icardi'nin yedeği mi olacak yine, yoksa Icardi ile beraber çift forvet mi oynayacak? Herkesin merak ettiği konu, önümüzdeki sezon hep beraber izleyeceğiz sevgili dostlar. Rafa Silva da Beşiktaş formasını giyip haberlere çıksa da henüz resmi olarak Beşiktaş'ın futbolcusu değil. Fakat transferin iptal olma imkanı artık yok denecek kadar az. bir Temmuz'da resmi olarak Benfica ile sözleşmesi bitiyor ve bedelsiz oyuncu konumuna geçip daha sonrasında da Beşiktaş'a imzayı atıyor olacak. Beşiktaş'ın bir diğer Benfica oyuncusuyla ilgilendiği Angel Di Maria transfer etmek için elinden gelen tüm çabayı sarf ediyor Beşiktaş. Fakat Di Maria henüz ikna olmuş değil ve İtalya Serie A'dan gelen teklifleri de değerlendiriyor. Bakalım Di Maria önümüzdeki sezon hangi takımın formasını giyecek hep beraber göreceğiz. Türkiye'de en çok konuşulan oyunculardan biri Barış Alper Yılmaz. Avrupa'da ilgilenmeyen kaliteli takım yok diyebiliriz sevgili dostlar. Sayısız miktarda Kaliteli büyük takımın Barış Alper'le kesinlikle ilgilendiğini söylememiz gerekiyor. Hem güçlü olması hem de hızlı olması onu nadir bulunan bir futbolcu yapıyor. Genelde biliyorsunuz hızlı oyuncular biraz daha çelimsiz, biraz daha fiziken ufak futbolcular oluyor. Veyahut da güçlü olursa, fizikli olursa bir futbolcu bu sefer hızlı olamıyor genelde. Biraz daha hantal oluyor. Ancak Barış Alper'de bu zıt iki özelliğin birden mevcut olması gerçekten onu önemli bir oyuncu yapıyor. Şu an en ciddi olan ekipler İtalya'dan Bologna ile Inter, İngiltere'de ise Manchester United Barış Alper'le yakından ilgileniyor. Bakalım Barış bu transfer döneminde Avrupa'dan bir kulübe gidecek mi gitmeyecek mi hep beraber yakın dönemde göreceğiz. Yine bir diğer önemli Türk futbolcu da İsmail Yüksek, gerçekten altı numara pozisyonunda herkesin gözdesi diyebiliriz. Onunla da birçok Avrupa kulübü ilgileniyor. Bunlardan en ciddisi ise Lyon diyebiliriz sevgili dostlar. Fakat takımın yeni hocası Mourinho İsmail'i çok beğendiğini ve gitmesini kesinlikle istemediğini yönetime iletti. Bu sebeple İsmail'in en azından bu transfer döneminde Avrupa'ya izin çıkması biraz zor gibi gözüküyor. Euro iki bin yirmi dörtte adından sıklıkla söz ettiren Leipzig'in İspanyol oyuncusu Dani Olmo neredeyse her transfer sezonunda Dani Olmo ile alakalı transfer haberleri çıkıyor. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Sadece Euro iki bin yirmi dörtte değil, Euro iki bin yirmide de kendi adından söz ettirmişti. Sadece Avrupa kupalarında değil, Bundesliga'da da gerçekten çok beğenilen bir futbolcu. Bundesliga ekiplerinden Bayern Münih ve yine birçok büyük Big Six dediğimiz İngiltere'nin, Premier Lig'in en iyi takımları Dani Olmo ile yakından ilgileniyor. Fakat Leipzig Dani Olmo için gerçekten yüksek bir fiyat talep ediyor. Bu sebeple Dani Olmo'nun transferi yıllardır herhangi bir takıma gerçekleşmedi. Bakalım bu transfer sezonunda bu değişecek mi, değişmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Bayern'in stoperi Matthijs de Ligt zaman zaman yedek kalmasından ve ilk on birde sürekli bir forma şansı bulamamasından epey şikayetçi ve bu sebeple daha çok forma giyebileceği bir ekibe transfer olmak istediğini kesinlikle söyledi. Onunla en yakından ilgilenen takım ise İngiltere'den Kırmızı Şeytanlar. Fakat Manchester United'ın birçok ilgilendiği oyuncu olduğu için hani bu noktada De Ligt'te bir bütçe ayırabilecekler mi, ayıramayacaklar mı? Şu anda kendi yönetimi içerisinde bunun muhakemesini yapıyorlar. O sebeple Bayern'e henüz ulaşmış resmi bir teklif yok. Ancak Manchester United e, transfer etse de etmese de De Ligt'i, De Ligt'in muhakkak takımdan ayrılmak istediği aşikar ve bir Avrupa kulübüne kesinlikle gitmek istiyor ve düzenli ilk on birde forma şansı bulmak istiyor sevgili dostlar.
Bir diğer önemli oyunculardan biri ise Memphis Depay. Memphis Depay şu an mevcut olarak Atletico Madrid'in oyuncusu ancak yarın sözleşmesi sona eriyor. otuz Haziran iki bin yirmi dörtte sözleşmesi sona eriyor ve bonservisini eline alıyor. Bu sebeple birçok golcü arayan Avrupa'da kaliteli takım Depay'la yakından ilgileniyor. Bunlardan en önemlisi ise Milan. Milan yöneticileri birebir temas halindeler Depay'la. Hem maaşında hem de imza parasında bir pazarlık halinde oldukları söyleniyor. Bakalım Depay Milan'a transfer olacak mı yoksa hangi Avrupa kulübüne transfer olacak, bunu hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz sevgili dostlar. Geldik transfer olma ihtimali en düşük olan futbolculardan biri Anthony Gordon'a. Anthony Gordon Premier Lig'de harikalar yaratıyor kesinlikle ve birçok İngiliz takımı onu almak istiyor. Fakat Newcastle yıldız oyuncu için gerçekten astronomik paralar talep ediyor. Bu sebeple herhangi bir takım şu anda resmi olarak Newcastle'a Anthony Gordon için teklif yapmış değil. Fakat Liverpool'un masada olduğunu söylememiz gerekiyor. Ciddi pazarlık halindeler Newcastle'la. Ancak Newcastle ile Liverpool birbirinin, e, düşündüğü fiyata açıkçası yaklaşmış bile değil. Liverpool'un ödemek istediği ve Newcastle'ın talep ettiği paralar arasında gerçekten önemli bir fark var. O yüzden Anthony Gordon da muhtemelen bu yaz transfer döneminde yine bir takıma gidemeyecek gibi gözüküyor. Tabii ki de bir sürpriz olmazsa sevgili dostlar, biliyorsunuz ki Darwin Nunez'e kaç para ödedi Liverpool. O yüzden cidden kesinlikle bu transfere ihtiyacı olduğunu düşünürse yine parayı verip Anthony Gordon'u alabilirler sevgili dostlar.